Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Oyunumuz çok basit. İki renk topumuz var. Onar adet. Sarı ve kırmızı olmak üzere.
Tamamdır.
Kendi topunuzu çekiyorsunuz. Kendi topunuz gelene kadar koyuyorsunuz. Rakibin topu gelirse bırakıyorsunuz.
Tamamdır.
Hazneye bakmak yasak. Rakip elini çekmeden hazneye girmek de yasak.
Tamam. Tamam.
Şöyle hanginiz başlamak isterseniz.
İlk başlayayım. Belki kırmızı.
Hocam sizinki kırmızı. Devam edin hocam. Sarı gelene kadar.
Sarı.
İsminiz neydi?
Çağlar.
Sizin neydi hanımefendi?
Büşra.
Fuara yeni mi geldiniz yoksa geziyor musunuz?
Bu ara yeni geldik. Yok geziyorduk. Denk geldi geldik.
Şu an hanımefendi beş, siz üç. Şu an berabersiniz. Sizce hanginiz kazanır?
Ben kazanacağım tabii ki.
Normalde şanslı olan olur ama belli olmaz. Ben de olabilirim. Şansım sonradan dönebilir.
Hocam sizin son iki topunuz kaldı.
Kaç top var?
Son bir top.
Yapma be.
Seviyorum. Seviyorum. Kırmızı seç.
Birebir son çektiğiniz top sizindir.
Art niyetli her zaman isteğimdir.
Evet.
Tamamdır.
Hanımefendi kazandı.
Teşekkür ederim.
Ödülümüz iki yüz T L. Takip ediyorsanız eğer üç katını veriyoruz.
Yaman yarışıyor mu?
Evet.
Bence bu mu?
Benim karşıma çıkmıştı da.
Evet hocam.
Yok, takip etmiyorum.
O zaman şu şekilde.
Ama ediyorum bu saatten sonra.
Çok.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Ben de takip ederim.
Tebrik ederim tekrardan.
Ne demek, ne demek başlarsın.
Biz de teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler şimdiden fuarda.
Hadi gidin gene eyvallah.
Teşekkür ederim.